Ahmet, seninle ne oyun oynayacağız? Çikolata avı oynayacağız, tamam mı?
Çikolata oynayacağız. Bu bardağa çikolata koyayım mı?
Evet, koyacaksın. Şimdi Ahmet, ilk avın mutfakta, ocağın yanında.
Gizli. Hadi gel anne.
Hadi. Lambanı tut.
Ya tuttum.
Ocağın yanında. Buldun mu? Buldun mu?
Buldum.
Şimdi Ahmet buzdolabının yanında şişelerin orada. Buldun mu?
Buldum.
Harikasın. Çamaşır makinesinin üstünde.
Al.
Çamaşır makinesinin üstünde.
Burada mı?
Bilmiyorum, bir bak. Lambanla gördün mü? Lambanla gördün mü?
Gördüm.
Kirli sepetin üstünde. Kirli sepetin üstünde. Meryem ablanın odasında masasının üstünde. Burada ışık varmış ama. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatalım.
Kapat kapat kapat. Işık olmaması lazım.
Kapıyı kapatar mısın anne?
Kapatırım. Ütü masasının üstünde. Gördün mü lambanla? Buldun mu?
Buldum.
Bulabildin mi? Çorap, çoraplarının olduğu çekmecede. Bitti mi?
Daha var mı?
Bitti. Oyunumuz bitti Ahmet.
Daha var mı?
Çikolata avı oyunumuz bitti bu kadar. Hepsini buldun. Bravo sana.